Selam arkadaşlar, yeni bir hafta ve yeni bir videoyla beraberiz. Bu haftaki videomuzun ana konusu arkadaşlar WhatsApp. WhatsApp bildiğiniz üzere gizlilik sözleşmesi diye bir şey çıkarttı ve bunu kabul etmezseniz daha sonrasında WhatsApp'ı kullanamayacaksınız arkadaşlar. Yani kısıtlama getirecek WhatsApp'ınıza. Aynı zamanda bu gizlilik sözleşmesini kabul etmek istemiyorsanız ve yanlışlıkla da kabul etmiş bulunduysanız arkadaşlar nasıl iptal edeceksiniz? Bunların her birini videonun içerisinde sizlere anlattım arkadaşlar. Öncelikle WhatsApp kullanıcılardan nelerini istiyor ve kullanıcıların nelerine erişecek, bunları bir öğrenelim arkadaşlar. Daha sonrasında WhatsApp'taki bu gizlilik sözleşmesini onayladıysanız nasıl iptal edeceksiniz onları göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu gizlilik sözleşmesiyle alakalı WhatsApp kullanıcıların nelerine erişecek? Bunları kısa bir madde halinde sizlere hemen söyleyeyim. Hesap bilgilerinize, mesajlarınıza, bağlantılarınıza, ödeme verilerinize, kullanım ve kayıt bilgilerinize, cihazınıza ve bağlantı bilgilerinize, son olarak da konumunuza erişim sağlayacaklar arkadaşlar. Yani bu gizlilik sözleşmesinin içerisinde bu maddeler var arkadaşlar. Bu saymış olduğum maddelerin hemen hemen hepsine WhatsApp siz bu gizlilik sözleşmesine onay verdiğiniz süreden itibaren kesinlikle erişim sağlayacaktır arkadaşlar. Yani şöyle bir durum daha var. Bunun öncesinde, yani bu gizlilik sözleşmesini çıkarmadan öncesinde de bunlara erişmiyorlar mıydı? Burası da bir mualla arkadaşlar. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Şimdi kabul ettiğiniz bu gizlilik sözleşmesini nasıl iptal ediyoruz onu bir görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kullanmış olduğunuz bu WhatsApp'taki gizlilik sözleşmesini çok kolay bir şekilde iptalini sağlayabiliyorsunuz. Bunun için ise öncelikle WhatsApp'ınıza girmeniz gerekiyor. Hemen şimdi onu size göstereyim. WhatsApp uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında sağ alttan ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten hemen sonrasında burada ekranda çıkan sayfada hesaplar bölümü var arkadaşlar. Sizler de zaten şu an görüntüleyebiliyorsunuz. Hesaplar kısmına giriyoruz. En altta hesabı sil var arkadaşlar. Şimdi hesabı sili tıkladıktan sonrasında otomatik olarak gizlilik sözleşmesini kabul etmişseniz bile iptal oluyor arkadaşlar. Yani gizlilik sözleşmesini hiç kabul etmemiş sayılıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ben WhatsApp'ı kullanmak istiyorum ama sadece gizlilik sözleşmesini iptal etmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım diye soruyorsanız eğer, bu gizlilik sözleşmesi bu şekilde iptal oluyor arkadaşlar. Bu şekilde hesabınızı siliyorsunuz. Hesabınızı sildikten sonrasında tekrardan mağazanıza girerek uygulamayı yeniden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra tekrardan WhatsApp'taki bu giriş işlemlerini yaptığınız zaman arkadaşlar birkaç gün sonrasında bu gizlilik sözleşmesi tekrardan önünüze gelecek. Önünüze gelen bu gizlilik sözleşmesini onaylamaz sonra derseniz WhatsApp uygulamasını belli bir zamanda kullanabilirsiniz. Ama WhatsApp'ın da söylemiş olduğu gibi bu kullanım süresi çok uzun olmayacak arkadaşlar. Çünkü WhatsApp bir kısıtlamaya gideceğini söylüyor arkadaşlar. Belli bir zaman daha kullanabilirsiniz ama ilerleyen zamanlarda bu gizlilik sözleşmesini, yani WhatsApp'ı kullanmak istiyorsanız bu gizlilik sözleşmesini kesinlikle onaylamanız gerekecek arkadaşlar. Ya da farklı bir uygulama kullanacaksınız. Bu kadar basit bir şekilde gizlilik sözleşmesini iptal edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de bunu ilk etapta hesabınızı silmeniz gerekiyor. Hesabınızı sildiğinizde otomatik olarak Gizlilik sözleşmesi de iptal olacaktır arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.